Karton Cat. Sana Türk işi yapacağım. Hadi başlayalım. Sağdan soldan, sağdan sola.
Karşı, karşı, sağdan sola, arka, önden, arkaya dön, polis karşı, karşı, sağdan sola, arka, önden, arkaya dön, polis, sağdan sola, arka, önden, arkaya dön, polis.
Ne olmadı mı?
Arka, önden, arkaya dön,
Ne? Balon gönderdi. Baba, baba, baba.
Nisa ne oldu?
Baba Karton Cat geldi. Ben Türk işi yaptım. Sihirli balonları gönderdi.
Karton Cat geldi.
Evet.
Sen Türk işi yaptın.
Evet.
Sihirli balonları mı gönderdi?
Evet.
Nisa ne diyorsun sen? Ne sihirli balonları? Ne karton keti?
Baba bak orada.
Nisa bu tarafa gel. Aa, oradan biri geliyor. Nisa.
Baba.
Aa doğruymuş. Nisa sihirli balonları göndermiş.
Evet.
Aa.
Baba.
Nisa balonlar geldi. Aa 4 tane mi sadece? Sadece 4 tane mi?
Baba hayır baba bir sürü var.
Abi, oh Nisa. Nisa kuyruk yapmış. Karton keti çok kızdırmışsın Nisa ya.
Baba.
Ne oldu?
Aklıma bir şey geldi.
Ne yapacağız? Patlatacağız mı?
Bu var ya.
Aa Nisa.
Bununla balonları patlatacağız.
Evet, evet Nisa onunla patlatalım. Patlatabilir misin şunları? Sihirli.
Baba çok yaklaştı.
Nisa, Nisa bir şey diyeceğim. Sihirli ama bu balonlar.
Evet. Baba sonucunda ne olacak çok merak ediyorum.
Nisa ben de merak ediyorum. En son ne olacak? Patlat ama. Ha Nisa karton ket orada. Nisa şu balonları hemen patlat. Bunlar sihirli. Patlat Nisa. Vur vur.
Baba sen patlat.
Ver bana ver. Ver ver bana ver.
Hadi baba.
Nisa. Nisa patlatıyorum.
Yeşili patlat baba.
Oh patladı.
Sihirli balonlar baba bunlar.
Tamam. Oh, pembeyi patlattım.
Yeşili de patlat.
Yeşil. Oh, yeşil de patladı. Nisa.
Baba bir de patlat.
Oh.
Karton ket içeri giriyor.
Nisa patlatacağım bekle. Oh Nisa bu balonların hepsi sihirliymiş.
Evet.
Oh şunun içinden çıkan dökül püsküllere bak.
Baba.
Nisa oh kırmızı kaldı. Oh Nisa bu da patladı.
Baba karton ket geliyor.
Patlatacağım Nisa, o içeri gelmeden patlatacağım. Oh ne oldu buna? Oh Nisa balonlar oynuyor kendi kendine. Oh Nisa.
Baba çabuk patlat hepsini, karton ket geliyor.
Nisa az kaldı. Nisa. Oh Nisa bu patlamıyor. Oh Nisa bu çok güçlü. Nisa bu patlamıyor. Oh patladı en sonunda.
Patladı.
Oh Nisa bunun içinde bir şey mi var? Nisa bunun içinde kesin bir şey var. Karton ket bir şey mi koydu acaba bunların içine? Patlatıyoruz ama. Tuzak mı kurdu yoksa bize Nisa? Oh patladı. Nisa bir tane kaldı. Nisa küçük. Hadi. Oh patladı. Nisa patladı.
Patladı.
Nisa patlattı mı?
Baba karton ketin sesi kesildi. Acaba balonları patlattığımız İçin mi?
Bilmiyorum ki Nisa, ben balonların hepsini patlattım. Şu anda balon kalmadı.
Evet.
Karton ket nerede? Gel bakalım hadi. Allah'ım yarabbim, nereye gitti acaba?
Bilmem.
Niye, Nisa bize tuzak mı kurdu? Bir yere mi saklandı acaba? Nisa şöyle bir baksana, o tarafta bir şey var mı? Var mı?
Baba yok.
Yok değil mi? Yürü gel bakalım. Nereye saklandı? Nisa bu kesin tuzak kurmuştur bize.
Baba baksana şuradan bir.
Aa Nisa bu kesin var ya bize tuzak kurdu.
Baba salondan ses geliyor.
Nisa bize tuzak kurdu. Aynen düşündüğüm aklıma geldi.
Baba gel gel.
Yok hiçbir yerde yok. Nisa hiçbir yerde.
Baba karton ket.
Nerede?
Türk işi yapacağım. Hadi bakalım karton ket. Seni Türk işi yapacağım. Sağdan soldan.
Polyas'a karşı, buraya karşı, sağdan sola, arka, önden, arkaya kanat, yasa karşı, sağdan sola, arka, önden, arkaya kanat, yasa karşı, buraya karşı, sağdan sola, arka, önden, arkaya kanat.
Göstereceğim sana. Türk işi. Aşağı yukarı. Bu sefer de kursun da görelim. Ay işe yaradı. Baba gönderdi. Baba.
Nisa balonlar ayağına dolaştı senin.
Evet.
Ayağına yapıştı. Bu balonlarda bir şey var ama çözemedim ne olduğunu. Nisa şu perdelerin arkasına baksana.
Perdelerin arkasında yok.
Evet ben de buralara bakacağım. Karton ket kesin bize tuzak kurdu. Burada bir yerde.
Baba balonlar benim peşime takıldı.
Bu odada. Nisa şu balonlardan kurtul, ayağına yapışmış. Gel buraya, gel buraya çabuk. Allah'ım ya Rabbim. Ha çıktı. Çıktı çıktı. Nisa şu karton keti bulalım, yürü. Gel gel.
Yok.
Nisa burada. Aa. Nisa buralara baktık mı?
Baba burada da yok.
Nisa burada bir şey yok karton ket. Aa burada yok. Nisa o perdenin arkasına bir baksana. Şu perdenin arkasına.
Burada da yok.
Nisa şu perdenin arkası boş.
Yok.
Orada hiçbir şey yok. Bu perdenin arkasına baktın mı?
Bakayım.
Bak Nisa şu perdenin arkasına.
Baba buraya bakmışım yok.
Orada yok. Koltuğun arkasında. Nisa masanın altına baktık mı? Nisa masanın altında. Var mı bir şey?
Yok.
Aa nerede bu? Nisa bu nerede?
Nerede?
Bilmiyorum ki. Gel şu tarafa bakalım.
Gitti mi?
Ne bileyim ben sana balonları gönderip üstüne sonra da kaçtı mı? Allah Allah yok ya.
Bilmem.
Nisa açalım bir. Gel. Allah Allah nereye gitti bu? Gel Nisa gel. O Nisa burada olsaydı, Nisa burada olsaydı lamba yanardı. Buradaki lamba yanardı bak.
Baba kaçta?
Evet biz kapıyı açınca bak.
Baba 3'te.
Yok Nisa.
Baba burada yok, kesin evin içine saklandı.
Aynen kesin evin içinde bir yerde. Hissediyorum Nisa. Karton ket evin içinde.
Evet.
Balonlarla bize tuzak kurdu. Dikkatimizi dağıttı. Sonra evin içinde bir yere saklandı. Nisa bu salonda bir yerde.
Nerede?
Nisa bu karton ket salonda bir yerde. Nasıl bulacağız bilmiyorum Nisa.
Baba bunun altında mı?
Onun altında. Yok ya onun altında olamaz. Onun altında olamaz.
Baba ses geliyor.
Aa odanın içinden geliyor. Salondan geliyor.
Evet.
Buradan geliyor Nisa. Bu ses buradan geliyor. Karton ket burada bir yerdesin biliyorum. Nisa nereye gitti bu? Allah'ım yarabbim küçücük bir şey de değil. Kocaman. Nerede olabilir? Nisa nerede olabilir bu? Nisa Türk işini nasıl yapıyorsun sen?
Evet ben yaparım.
Nasıl yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun? Bir bana göstersene şunu.
Böyle.
Polyas'a karşı, buraya karşı, sağdan sola, Arka önden arkaya kanat.
Oh Nisa, Nisa nasıl rüzgar geldi öyle? Acayip bir rüzgar geldi bana. Vallahi sen var ya bu gücünle herkesi yenersin Nisa.
Evet.
Süper polis Nisa, harikaydın. Yalnız bizim şu kapıyı kilitlememiz lazım.
Evet.
Karton ket geliyor, Huggy Wuggy geliyor. Öbür şey geliyor, cadı teyze geliyor. Sonra uğraşıp duruyoruz Nisa. Evet, kapıları kilitleyelim.
Baba kapıyı açtım.
Nasıl kapıyı açıyorsun? Nisa kapıyı kilitleyeceğiz. Niye açıyorsun? Aferin, hadi gel. Gel gel Nisa gel, şu kapıyı kilitleyelim. Ha, gel hadi PlayStation.
Evet. Evet.
PlayStation zamanı Nisa. Yürü, PlayStation oynayacağız. Yalnız benim kolun şarjı var mı Nisa? Nisa ne oynayacağız?
Baba Minecraft oynuyor.
Minecraft oynayalım, tamam. Nisa en son benim oyunu kaydetmiş miydik?
Baba hayır.
Nasıl kaydetmedin ya? Ya Nisa niye kaydetmiyorsun?
Kaydetmedim.